Sevgili seyirciler, bugün yazdığımız bazı şiirlerden okumaya çalışacağız. Şimdi hepsi aslında şiir dolu ancak durun bakalım bir okuyacağımız hepsini okudum. Birçoğunu da okudum. Şimdi sıra, dur bakalım şimdi. Evet. Sevgili seyirciler, şimdi sırayla yazdığım şiirleri okumaya başlayalım. Çökmüş ensemize o zalim felek, yoksa maaşımda gözünüz mü var? Bazı kar yerine zamlar yağıyor, asgari ücrette gözünüz mü var? Makarna yiyoruz, maaş yetmiyor, kuru pilav yeriz, o da yetmiyor. Mangal yakmak için yine yetmiyor. Yoksulun cebinde gözünüz mü var? Sokakta yatanın ülkesiyiz biz. El açıp garibin vatanıyız biz. Yapılan zamların merkeziyiz biz. Asgari ücrette gözünüz mü var? Çekin ensemizden ellerinizi, çekin cebimizden gözlerinizi. Zamlarla kesmeyin sohbetimizi. Yoksulun cebinde gözünüz mü var? Dünyaya geleli bir gün görmedik. Göz hakkı var, bal baklava yemedik. Bütçe zayıf, bir tatile çıkmadık. Asgari ücrette gözünüz mü var? Gündüz hayalimde, gece rüyamda, sanki rehin kaldık handa hamamda.
Kemer sıka sıka ne kaldı canda? Yoksulun cebinde gözünüz mü var? Normal olsaydı market fiyatı, hesaplı olsaydı pazar fiyatı, mutlu yaşar idik biz bu hayatı. Yanmayan mutfakta gözünüz mü var? Ahmet Can'ın hatırları, unutamam anıları. Pilav üstü kavurmayı haram ettin bize felek. Sonucu böyle ayarladık. Hayırlısı olsun. Sevgili seyirciler, tabii becerebildiğim kadar, yazabildiğim kadar kendi şiirlerimi okuyorum. Tabii başka şairler de benim şiiri de oku derse okurum. Ne olacak? İnsanlık ölmesin. Sevgili seyirciler, hoşça kalın. Görüşmek üzere.